Herkese merhabalar. Ben Losivya, uzun ya da kısa bir aranın ardından sonra sizlerle birlikteyiz. Yanımda Berk var. Evet, e, bugün sizlerle birlikte kim bilir ne zamandır bu oyunu oynamıyorduk. Allah kahretsin. Yıllandı yani, turşusunu kurduk artık. Short Creepy Stories e, kaç, sekiz, dokuz, yedi bilmiyorum kaçıncı bölüm. Bugün bunu oynayacağız. Video başlamadan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, daha fazla böyle video seviyorsanız efendim. E, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Buradan Berk de bir selam gönder bize. Varlığın belli olsun.
Evet, buradayım.
Evet, harika. Kendisi verem olduğu için çok konuşamayacak. Ee, <laughs> bu yüzden e, fiilen her videoda olduğu gibi gerekse dönerek gerekse üzerime kapıları kapı, kapatarak devam edecek efendim. Ee, hadi başlayalım o zaman. Yeter artık. Giriyoruz ve e, oyunumuzun adı Father's Limbo. Limbo'nun ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden hemen Google Translate kullanacağım bir saniye.
Araf demek ya.
Evet, Araf demekmiş. Ha, bu arada e, video şeyde söyleyeyim yani diğer videolarımı izle... Abi ağzıma mikrofonu çok soktum ya. İyi rap yaşattım izleyen herkese. Hmm. Bu arada diğer videolarımı izlemeyi unutmazsanız çok sevinirim yani. Videolarım tutmuyor. Flop bıraktınız beni. Evet, yaşasın, geldim. Bu ne böyle? Niye bu kadar karanlık bir koridordayım? Ay, bu sen misin? Bir cisim var şu an odanın içinde benimle beraber. Uzun bir şey. Flashlight yok mu? Tamam. İlerleyeceğiz herhalde, gel. Yanımda bir cisim var ama umarım bu sensindir yani. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Tek Q ile mouse gidiyor yani. Aha, kapı kendini açısı, yaşasın. Evet. Ay bismillah. Yapmayalım öyle. Girebiliyor musun içeri? Ha, tamam. Sen niye simsiyah bir hiçliksin, voidsin yani? Birazcık grafikleri mi yükseltmem gerekiyor? Çünkü hiçliksin yani, sıfırsın.
Hani aynısını sana da sormalı.
Wow. Um, şimdi aha, eyle aç dolapları, lootla. Kesin anahtar falan çıkacak burada bir yerde. Neyse dur, ilerlemeye devam mı ediyoruz? Bu ne, pizza mizza. Babanın araf... Evet, anahtar bulacağız büyük ihtimalle. <laughs> Çünkü gidemiyoruz. Niye? Gidilmiyor. Kim o? Ay alo. Ay hayır. Evde misiniz? Um, abi bu niye bu da karanlık etraf? Bir flashlight'ımız olsaydı keşke. Tamam, enektar yok mu hiçbir yerde? Ciddi misin? Nasıl açacağız? Hani evet, yemeklerin arasında falan bakıyorum. Aha! Tencere. Iy! İnsan kafası pişiyor tencerede. Orr, sesler çıkartıyor. Nefes alıyor. İğrenç. Ay! Arkada kaldın. Gel buraya.
Yummy.
Leziz. Gel artık ha.
Ay iğrenç sesler çıkartıyor falan. Aa, aile fotoğrafı. Wow. İlerleyebiliyor muyuz? Yine yoksa yine bir şeyler bulacağız. Oyun herhalde böyle gidiyor. Odada bir şeyler bulmamız gerek. Göz kanatan bir grafik, gerçekten harika. Bir de daha iyi. Bir de oynama dörtten de ay. Kapat. Ay şamdan. Ay şamdan diyorum. Mum. Mum yaktım.
Camdan mı?
Mumları mı yakacağız? Yakacak mıyız yoksa söndürecek miyiz? Anlamadım. Kafanın sesi kesilmiyor. Çok iğrenç.
Ee, açtım.
Neyi açtın? Oh, ne yaptın?
Burada e, iskelet bir el vardı. Öyle.
Ha. Ay, televizyonda
Oo, parçalarını mı toplayacağız?
bilmiyorum, şu an bir şeyler yapıyoruz ama ay bak gene kaldın arkada.
Orada bir el vardı. Koltuğun arkasına gördüm.
Ben görmemiştim. Maskelerle bir şey yapacağız bence. Allah. Yokuz. Yokuz. Ne kadar tatlı bir lamba. Çok tatlı. Iy, bir şey var orada.
Hear me out.
Şeye benziyor. Resident Evil'da bir şey vardı. Bir canavar.
Hear me out.
Ay saçmalama. Resident Evil Village mıydı? Onda bir tane yaratığa benziyor.
Bu ne şey mi? Rival mı?
Kumanda aldım bir tane. Kumanda var elimde. Kumanda buldum. Take dedim, aldım.
Burada Rival var.
Televizyonu açacağım herhalde. Ay gel.
Any moment you could be.
Все вам нравится. Надеюсь, что
Ay.
я ничего.
That's it. I'm out of here. I'm not listening anymore. I'm sick of listening.
Oh, please, come on. This this is so stupid.
We go through this every single time. I am sick of listening.
Yeah, we do go through this every single time. What the hell is this about?
It's useless because you know what? You don't listen. You never listen to anything I say.
What?
Look, I'm just sick of even talking about this, all right?
Well, I'm sick of talking about this too. I mean, great, great.
I'm gone.
You're gonna go.
I've had enough.
You're gonna go. Great. Okay, when are you gonna be back?
I am packing my bags right now, and I'm out of here.
An hour? You coming tomorrow? What? Okay, fine.
Goodbye. That's it.
Fine.
That's it.
Fine.
Ay. O ne? Neredesin? Um, I'm scared. Ah. Berk. Bu şey bize doğru geliyor. Bu şey evin içinde. Oh! Giyinme odasında.
Help. Neredesin? Show us a sign please. Belki kaybettik. Yok. Çık oradan please. Lütfen, evet. Evet. E, garip garip kayıtlar gördüm. Şurada falan biri vardı böyle. Şöyle bir şeyler falan yaptı. Ekranı gösterdi. Mouse mouse çıktı. Bir şeyler oldu. Ee, ay.
Evet, ben de o sırada saklanıyordum.
Evet, bir daha böyle şeyler yapmıyoruz, tamam mı?
Hayır.
Alıştım artık. Bu evin de yani mimarisi o kadar kötü ki. Ay, bir şey var orada. Merhabalar. Kafa var bir tane ama ne? O? Gidemiyoruz. İlerlenmiyor. İlerlemeyelim lütfen. Saat yirmi üç sıfır sıfırmış. Kapatalım mı alarmı? Kapatalım.
Yatağın altında ceset vardı. Sen nasıl görmedin?
Um, yaklaşıyor. Oradaki şey bize yaklaşıyor.
Yatağın altında ceset vardı. Bir burada adamların fotoğraflarına bak.
Ay, kadın var. Yatağın altında. O şey bize yaklaşıyor bu arada. Ay.
Ve gitti.
Gitti mi? Nasıl gitti orada? Allah. Yükseldi bu niye? Kurtvarimsi bir şey böyle. Kurdumsu.
Flashlight tam burada.
Flashlight. Ay ne olur çok ihtiyacım var lütfen. Evet, hiçbir... Büyük ihtimalle bu ofise girmemiz gerek. Um, adam ve kadın var. Adam kadını öldürüyor herhalde. Kedi. Kedi. Tamam, tüm oyun harika geçecek artık. Kedi olduğuna göre rahatız. Ay.
Ben de
Merhaba.
kedinin gözleri sarkıyor. Sen görmedin mi?
Kedinin gözleri mi sarkıyor?
Oo, ikimize farklı şeyler gösteriyor olabilir.
Hayır be, bıyık o. Bıyıkları o.
Hayır. Benim gözümde kedinin gözünden böyle şey sarkıyor. O ne lan?
Yok be, şey kıyafet askısı o, bir şey değil o. Yok bir şey onda. Merhabalar. Şey biz e, kadın varmış bir tane galiba ölmüş. Onu arıyoruz. Klavye çalalım. E, setup lazım bana. Bayağı bilgisayar var orada, onu çalalım. E, bir tık ay merhaba. Gözleriniz çok güzel. Ay merhaba hanımefendi. Şey, siz öldürülmüşsünüz galiba. Yani biz böyle yorumladık. O yüzden diyoruz ki size yardım edelim. Biz neyiz bu arada? Polis falan mıyız? Ama simsiyah bir şeyiz. Merhaba.
Yani altı harflik bir şeyiz aslında.
Beraber gideceğiz. Ondan ben gitmeyeceğim.
Ay! Ahem. Fancy yani süper. Evet, yine kapı çarpıldı. Bir şeyler oldu. Bu ne, radyo? Ha, klasik müzik güzel.
Şuna bak lan. Şuna bak.
Ay, bunlar ne böyle, fotoğraflar çok kötü. Ne yapıyor? Boys murder their mother. Ciddi misin? Aa, radyoları açmamız gerek. Bir dakika dur, radyo ara. Diyor bu radyolar diyor kapıyı açacak diyor. Demiyor da ben diyorum. Cızırtılayan radyoları mı kapatacağız? Ay! Why are you doing this?
Orada ne yazdı?
Burada neden bunu yapıyorsun? Çünkü canım istiyor. Ağla. Aç. Kapıyı açar mısın beyefendi? Garip. Ay. Yokum. It's empty. Tıklatmasak mı? Bak müzik cidden güzel bir müzik yani. Bozmayalım bu şeyi. Atmosferi bozmayalım lütfen. Bu ne, bir şey yazıyor. Aa. Göre şey ziyaretçi listesi S. Aa, burası ziyaretçi listesi mi? Otel gibi bir şey falan mı? Ne bu?
Çöp kutusuna bak.
Çöp kutusuna mı? Ay. Kafa. Bismillah yani yavaş olalım lütfen. Oo. Merhaba. <laughs> Can we pass through? Teşekkür ederiz. Babası herhalde o. Acaba biz şey miyiz böyle, bu ailenin çocuğu falan mıyız? Niye orada dikiliyorsun? Gel. Hani biz bu ailenin çocuğuymuşçasına e, babamız annemizi öldürüyor.
Hmm.
Biz de çocuk ruhları gibi bir şey miyiz? Çünkü simsiyahız yani, insan değiliz biz. O bizden korksun.
Olabilir çünkü ziyaretçi listesindeki bütün herkes neydi? Aynı odada iki yüz otuz yedide kalmış. Birisi kız, diğer ikisinin hani adları bayağı çocuklara konulan cinsten. Hani orada da verilerine göre çocuklar annelerini öldürmüş, babaları da intikam mı almış?
Aa, öyle bir şey de olabilir evet. Babamız bizi öldürmüş de olabilir. Aa, masa, sandalye. Ne bu? Eyle bak. Bir şey mi getireceğiz buraya? Bence oyuncak falan oturtacağız. Aa, Pomni şeyi. Bak.
Pomni mi?
Pomni değil miydi onun adı?
Mickey Mouse lan bu.
Nasıl Mickey Mouse? Pomni değil mi? Hayır, yerdeki yerdeki Allah'ım yarabbim.
Ha, ben yukarıdakini yukarıdaki.
Burada kocaman Mickey Mouse diyoruz yani, onu da okuyabiliyorum.
Şunu oku.
Aa, şey neymiş bu? Dad became different. Baba babam değişti. Okey. Değişim güzeldir. Oyuncakları mı götüreceğiz oraya, ne yapacağız?
Oo, resimlere bak.
Ay, yukarıdaki maymunmuş, korktum.
Gıcır diyoruz, bakıyorum. Oyuncakları yerlerine koy da bu arada.
Bence şuradaki resimlere bak ilk önce.
Oturtacağız.
Hepsini incele. Hikayeyi anlatıyor şunlar.
Burası, ha, şuradakiler mi? Tamam, anne baba çocuk güzel. Hepsi çok iyi. Baba şeytan, çocuklar öldü. Ee, okul fotoğrafı, sonra neymiş falan filan. Büyük ihtimalle öyle ya da babası anne, baba anneyi öldürdü ya da biz babayı, baba anneyi öldürdü, biz babayı öldürdük. Öyleli şeyler. Plushie'leri al bu arada. Başka plushie var mı burada? İlla o gıcırdayan kapıya gireceğiz yani. Gel. Gidiyoruz. Ah, çeyiz sandığı. Bismillah. Bohça getirdik. Aç. Çeyize bir şeyler getir.
Aa bak burada ne yazıyor burada.
Hatsune Miku. Ne yazıyor? Ha. Neymiş bu? Ördek, panda, penguen, domuz. Güzel.
Oo. Oo.
Ne oldu?
Ee, bence neyse. Şunu oku.
Bazen seni göremiyorum bu arada. Entire family murder, father, monster. Evet, harika. Anlaşıldığı üzere biz herhalde otele gitmişiz. Burası otel. O yüzden room falan yazıyordu. Otelde de baba yapmış bir şeyler. Biz de çocuklar olarak arafta kaldık. Öyleli bence. Başka domuz falan lazım bize. Penguen yok mu hiç? Ayıcık koysak olur mu? Aa, Circus Baby. Geçemiyoruz, evet. Domuz lazım. Burada da var mı plushie? Aha, bir şey var burada. Domuz buldum. Allah. Uuu, kırmızı ışık. Ama bunların şey sırası var. Hmm, evet. Bir iki dakikada gittim, ne yaptın?
Ee, yerlerini <laughs> düzelttim.
Evet, yerlerini düzelttin ve e, anahtar mı bu? Evet, aldık. Yay.
Şu an sadece penguen bulmalıyız.
Bence şu sandıkta, çeyiz sandığının içinde. Merhaba. Biz penguen alacaktık da teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay. Yay. Bir şeyin sayfası çevrildi. Ne çevrildi? Bir şeyin sayfası çevrilme sesi geldi. Açıldı mı kapı? Hayır. Şurada bir şey oldu. Kitabın sayfası çevrildi herhalde. Aman tanrım, ne oluyor? Ay! Ahem. Evet. Süperdi. Harikaydı. Oh! Yani süper.
Aman yarabbim. İskelet var.
O ses buradan mı geldi lan?
Bilmiyorum. Yatağın üstünde kadın var. Yerde iskelet var. Ne oluyor? Ay, yapmayalım öyle şeyler. Yani hayır. El. Aldım eli. Vücut parçası toplayacağız. Dur. Bacakları, göğüsleri topla. Dur. Etrafta bir sürü şey, kemik parçası var. Göğüs kafesi aldım. El aldım. Ayak aldım. Ay bir dakika dur. Allah yüreğime indi. Ne yapacağız? Anlamadım ki. Kapı açıldı gene. Önce <laughs> önden git, ben giriyorum.
Son parçaları, son parçaları topladım da.
Ha tamam. Evet harika. Tuvalet yaşasın. En sevdiğim yer.
Giyotin mi lan bu? Bunu niye alıyoruz giyotini? Küvetten.
Giyotin mi? Bu ne ya böyle, tövbe yarabbi. Giyotin değil o, saçmalama. <laughs> Bu ne?
Ha, kırılmış kapı parçaları bunlar. Bak burada da var.
Aa, kapı yapacağız. Bir bu kalmıştı zaten. E başka nerede kapı parçası var? Aa, burada var bir tane, aldım. Diyorum. Koşma mekaniği yok ne yazık ki. kırk saatte anca yürüyoruz bir yerden bir yere. Aa, kapı oldu, tamam, toplamışız zaten. Ay, yok, bir tane daha var.
Burada.
Tamam, nerede? Where is it? Aa, arada. Ay! Ama bakın o kadar kapınızı tamir ediyoruz. Bu ne? There is no way out. Çıkmanın bir yolu yok. Nasıl yani? Arafta kaldık. Arafta kaldık.
Araf'ın kelime anlamı bu zaten. Asla çıkamazsın.
Evet. Bunun bir çıkmanın yolu olduğunu düşündüm ama bu sadece başlangıçtı. Ee, mutfağın duvarındaki saat başlangıçtakini ayarla. Ay okuyamadım. Neyse alt yazısını geçerim artık. Bu kadar mıydı? Ciddi misin? Hayır, ben reddediyorum. Hayır. Evet, eee, çok sevgili arkadaşlar, videomuzun buraya kadar gelmiş bulunmaktayız. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Kısa, yani Short Creepy Stories adı üstünde kısa korkutucu hikayeler. Eee, buraya kadardı. Bu bölümden bizden bu kadarlıktı. Diğer videolarıma gitmeyi, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bir şey demek istiyor musun?
<laughs>
Evet, harika. Eee, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.